Evet arkadaşlar. Oyun Sendromu kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte CS Paintball map'inde beraberiz. İyi seyirler. Paintball güzeldir, hoştur. Oynayabilene. Çocukça gelebilir ama yani benim hoşuma gidiyor. Mermilerin nasıl geldiğini görebilirsiniz. Hani şu şekilde geçiyor. Şimdi bizim bir adam mesela böyle ateş ediyor. Geleceğe dönük de ateş edebiliyorsunuz. Hani siz öldükten sonra birini vurabiliyorsunuz. Biri daha gitti. Biri daha inmedi. Çıkmıyor. Mesela sağda adam var. Hani onun mermilerini görebiliyoruz. Sağ sol sağ sol yaparak kaçabilirsiniz ama bıçak istedi ama olmadı. Basılı tutunca da gidiyor mermi. O ölsün de. Çok da göstermeyelim. Şuradan. Hayda. Çok ortada olunca ister istemez insan ölüyor. <laughs> Vasili gitti. Bir bombalayalım bakalım, düşüyor mu bombaya. Şurada var. Girdi o araya. Tüh. Tüh ya. Soğumaya başladık. 7'ye 5 bırak gidiyor beyler. 7'ye 2'den geldik buraya. Neyse biraz başlayalım hadi. Burada mısın? Çıkmadı. Şarjörleyelim. Yakışmıyor canım ya. Çıktığım an ölebilirim ama risk işte. Belki de vurabiliriz diyecektim, olmadı.
Yukarı çıkmak ya da çıkmamak. Ulan o adam bizimki resmen bekliyor. Hani beklemek de değil. Vurmuyor abi, vurmuyor. Buraya çıkalım bakalım ne oluyor. Millet çıkıyor buraya da. Çıkamadık. Şöyle. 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 Ve şöyle ve açık hedefiz ama en azından bir iki kişi vurabiliriz. Adamlar AFK galiba. Onun ölmesi lazım ama ya. Sansın bari. Buradan en az 2-3 kişi düşürmem lazım. Bizimkiler öldüğüne göre adamlar canlanıyor. Polat alemleri gitti. O bizden mi? Bizdenmiş. Riski de var böyle. Saf saf ateş etmenin hiçbir anlamı yok. Mantıklı ateş, mantıklı. Biri daha geldi. Onu alırsam iyi. En azından öldü. 11'e 7. İşte onu görmedik. Görmeyince ölüyor insan. CS 1.6. Bizimkiler şimdi oyunu oraya yıkmışlar. Tüh. Basa basmak mantıklı değilmiş. O bizden mi? Ulan orada adam vardı sanki. Şöyle yapalım da belki biri gelir. Şurada. Dediğim gibi hani boyaların geldiği yere bakarsanız adamın nereden ateş ettiğini görürsünüz. Biraz hayal gücü, biraz da oynadıktan sonra paintball'u yapamayacak yok derim ben.
Polat da gitti. Tüh tüh. 15-11. En azından koruyoruz yani, ölmedik fazla. Bombayı birine oturtsam size göstereceğim bombanın nasıl olduğunu da. Ben denk gelmiyor. Burada adam var gibi. Allah Allah, öldü o zaman. Bizimkiler az gelsin ya. Bak işte nereye pusmuş. Şimdi gidip sadece onu vuracağım. Ulan yerini unuttum ya. Basaya giriyorum yine. Bu sefer şurada olması lazım. Ölmüş galiba. Bak gitmiş. Bu değil herhalde. İsmine bakmadım ama. Onu da vururuz. Sıkıntı yok. Lan lan. Ameniz Cengiz. Burada adam var. Bak bak, mavi boyalar geliyor. Buradan da geliyor ama. O öldü herhalde. Aslında böyle yapmayın tabi. Hani uzun süre ateş edince. Şöyle yapanlar da var tabi. O bombayı oturttu. Şöyle basılı tutup sağ sol sağ sol sağ sol yapıyorsun. Adam kaçsa bile hani illaki değiyor. Biraz da öyle oynayalım. Ulan ya. Şerefsiz demiyoruz. Öyle demiyoruz adamı. Bombam da yok ama. İyi bari düştü biri. Solda biri vardı sanki ama. Sola bakana kadar öldük zaten. Gidip alın. Adolf Hitler öldü.
Orada verelim. <clears throat> Bombayla öldürmek istiyorum ya. Tüh, yapamadım. Şunu bir daha atacağım, dur. O beni vurdu, ben onu vurdum. Geleceğe dönük de oluyor demişti. Bordo bereli. Boşaltmayın ya, boşaltma. Sağlı sollu, sağlı sollu. O ölmedi. Polat, Polat, Can Polat. Gelecek mi ki? Tüh. Yine bordo bereli vurdum, o da beni vurdu. Biraz da bununla oynayalım. Sağ klik yine etkin oluyor. Oo, güzel oldu, güzel. Çok da hoş oldu. Ölmeden mi 4-5 adam alsam? Bıçak mı istiyor? Olmadı ya. Ulan ya. Adamın oyundan bir şeyi yok ki. Yaptığı bak. Basılı tut. Basılı tut. İlla ki biri düşer. Zaten oradan çıkacak mecburen. Bak. Böyle bir düşünce yok abi ya. Ama tabii saygı duyuyoruz. 27'ye 30 hemen düzeltelim hemen. Oo. Boyalar geliyor.
Minutes remaining.
Dur lan, o soldakini alacağım. Ölmüş bile. Aa, tüh, onu görmedim.
Şu an sıvıyoruz. Dur ben bir şuraya düzelteyim. Böyle olmayacak çünkü. İyi bari biri öldü. DE diyelim bu sefer de. Ulan bir süre müre yok değil mi? Bakayım düşündüm mü? Yok bu değil. Bir tane arazili vardı böyle yeşil arazili falan. Onda böyle uzun mesafe olduğu için hani yüksekten at bomba sonsuza gitmiyordu. Tabi oynadığım serverda öyleydi. Eğimliydi. Eğimli olunca hani koşu yoluna falan atıyordun. Şöyle atıyordun. Düşüyordu aşağı. Göz göre göre bombaya da mermilere girmemek lazım. Adam tam bir terörist ya. Dur bakayım. Hayda. Bir adam göreydik iyiydi. Oraya çıkma. Adamı vurdu orada, çıkma. Bir anlamı yok. Suda var biri ama. Atlayacağım ya. Çık bakayım arkamdan. Pampa. Yuh lan. Nasıl vurdu o ikimizi? Sudan nasıl çıkıyorduk ya? Ya da çıkmayalım. Allah'ım. Şu an renk menk seçemiyorum. Renki geçtim. Adam seçemiyorum. Birini vursam açılacağım da map'e alışamadık ki daha. Allah belanı ya. 1'e 7 ne abi? 1'e 7 ne?
Az daha gidiyorduk. Az daha gidiyorduk lan. Üstümden uçuyor boyalar. Allah. Size sizin gibi oynayacağım. Şuradan birini alsam ne mutlu olurum ya. Şunu mermiyi sınırsız yapaydınız iyiydi. Adam vurmak istiyorum. <laughs> Hayır ya. Bu fragı düzelteceğiz, tamam. Çünkü inandık biz sizlere. Çünkü biz Samsunspor taraftarıyız. İnandık biz sizlere. Lan. O kim ya? Oksijen. <laughs> Keklik gibisin, keklik gibisin. Bak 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 nasıl ateş ediyor ya. İyi ölmüş bari. Ben genelde böyle oynuyordum herhalde. Hatırlayamadım ama. Dur bakayım 5'e 11. Frag'ı düzeltip oyunu sonlandırmayı düşünüyorum. Hayır. İyi bari vurduk eşit. Abi yok ya. Ulan bala vurmadıysa neyim? Bak bak bak. Şerefsiz ya. Biri köprünün orada, biri de suda. Şimdi ağzımda bir laf var da. Ama sövmeyeceğim. Öl şerefsiz, öl. Burada mısın? Çat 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 çat. Anasını satayım ya.
Şimdi çat çat. Aa, olmadı. Al lan, çıkmayacağım, geber. Geç geç. He, ne oldu lan? Adamın canını sıkma. Bakayım nerede? Burada var. Değil mi? Evet. Çok formda değilim açıkçası. Daha fazla uzatmanın anlamı yok. Paintball böyle bir map. DE Paintball'dayız şu an. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu arada ben Berkay. Oyun Sendromu kanalının sahibiyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.